Profesyonel fotoğrafçısınız. Değil mi? İşte bunların hepsi tabii. Ama kaybediyor. Üzülüyor. Yine moral biraz daha aldınız yani. Yine
yirmi beş yıl önce geçti.
Değil mi?
Hiçbir şey yapamıyorum.
Evet. Ben kayıt yapmak istemiyorum.
Yani hayır, çok tuhaf. Lütfen buyurun oturun. Tahminimce pek çoğunuz Ankara'da yelken yapıldığını da belki bilmiyordunuz. Ya da yelken yapıldığını belki biliyordunuz da Ankara'daki yelken kulübünün nerede olduğunu bilmiyordunuz. Bugün bu şekilde hem tanışmış olduk hem de yelkenin Ankara'da yelken sporunun yapıldığını, aynı zamanda da burada yapıldığını görmüş oldunuz. Öncelikle gelen herkese teşekkür etmek istiyorum. Önce size kısaca bir Ankara Yelken Kulübü kim, ne zaman kurulmuş, şöyle hızlıca bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Çok tutmayacağım, kahvaltıya başlayın, acıktığınızı düşünüyorum. Ankara Yelken Kulübü iki bin yılında kurulmuş ve bu sene de yirmi beşinci yılını kutlayan çok köklü bir kulüp. Şimdi dünyada baktığınız vakit e, denizcilik kültürünün nerelerde olduğunu genellikle e, denize kıyısı olan güçlü deniz ülkelerinde görüldüğünü görürsünüz. Bunlar nereler? İtalya olabilir, Fransa olabilir, İngiltere olabilir, İspanya olabilir, Avustralya olabilir. Ama bunların dışında da denize hiç kıyısı olmayan, tamamen bir e, kara ülkesi olan yerlerde de yapılıyor. Macaristan, Macaristan gibi, Avusturya gibi, İsviçre gibi. Ankara'da bunlar gibi bir lokasyon. Ankara'da da evet denize kıyısı yok ama e, denize yakın olmak arzusu son derece fazla. Bundan dolayı da iki bin yılında Ankara'da denizciliğe ilgi duyan insanlar bir araya gelmişler ve böyle bir yelken kulübünü kurmaya karar vermişler. O günden bugüne de şu an itibariyle bünyesinde kırk adet on sekiz yaş altı sporcusu, yaklaşık yüz adet yetişkin sporcusu ve genel anlamda da üç yüz elli tane lisanslı sporcusu olan bir kulübüz aslında. Ee, Hem çevremize bu sporu tanıtmaya çalışıyoruz, özellikle de genç yaştaki sporcuları tanıtmak istiyoruz. Sporcularımızın bir kısmı da genç sporcularımızın. Sağ tarafımda da Zeliha Kaptanım var yine. Zeliha Kaptanım da hem yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda da bizim yarışçılarımızdan bir tanesi. Ödülle, ödüllerin asıl sahiplerinden bir tanesi. Şimdi Haldun Kaptanıma bir söz vermek istiyorum aslında.
İşimiz var. En azından bugün bizim misafirimiz olarak, kaptan olarak sizi ağırlayalım. Ee, aslında Evren Kaptan'ın da bahsettiği gibi on sekiz yaş altı e, her işte olduğu gibi bir işe ne kadar kısa süre içerisinde pişti ve şu anda bir marinadan herhangi bir tekneyi, herhangi bir hava koşulunda alıp çıkartıp geri dönecek seviyeye geldi ama öyle olsa benim oğlum da içeride şimdi on beş yaşında. bir Eylül'den otuz Haziran'a kadar her hafta sonu burada antrenmana gelir bu çocuklar. E, göl buz tutsa bile biz koca bir kıyafet vardır diye. Dolayısıyla o yatırımları yaptıktan sonra o disiplini sağlar. Ee, daha sonra çocukları biz Optimist tekneleri şişirdikten sonra aslında
Uluslararası bir yarış yapmak bu yüzden çok önemli. Yelkencilik uluslararası anlamda turizme katkı sağlıyor derken tek başına bir tane turist Türkiye'ye gelse ve kendi teknesiyle seyahat etse diğer normal otelde konaklayan bir turistten yaklaşık üç kat daha fazla ekonomik anlamda katkı sağlıyor. Dolayısıyla aynı zamanda
Evet, buraya şey yapmayın. Direkt telefon.
kahvaltı yaparken siz biz yine bir bilgiler vermeye devam edelim. Biz sadece Yelkenin yönetim kurulu tarafından akademik başarıları daha büyük oranlarda, yüzde otuz oranında artmış durumda. O yüzden yelken sporu küçük yaşlarda çocuklara eğer kazandırılabilirse bence gelecek nesiller için de aynı.
Evet, yani okul bazlı çalışmıyoruz ama biz, yani biz genel bir duyuru, biz yaş bazlı çalışıyoruz. Mesela bu sene iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedi doğumlu çocukları çağırdık. Onları çağırıyoruz. Zaman zaman işte bu Charles de Gaulle olabilir, e, Tevfik Fikret olabilir.
Ee,
Yani büyük okulların kendi bize ulaşıyorlar. Onlarla çalışmaları yapıyoruz.
Kendi kulüpleri aynı.
Evet.
Bilkent Üniversitesi ile ben o e, aracılıkla zaten Ankara Yelken Kulübü ile tanıştım.
Evet.
on iki yıl boyunca Bilkent Üniversitesi'nin Executive M B A programına eğitimler verdik. Her sene e, yaş ortalamaları otuz yedi kırk olan bir sınıfa, otuz kırk kişilik bir sınıfı alıp Bodrum'a, e, Marmaris Orhaniye'ye götürüp dört gün eğitim verip dördüncü gün bütün ekipleri yarıştırıp sonra Ankara'ya geri dönüyordu.
Eğitimler. Oo.
Ice breaking, yani böyle o aradaki o buzları eritmek için bir oryantasyon programıydı.
Hmm.
on iki yıllık bir süreçti Bilkent Üniversitesi ile bir işbirliğiydi.
elli metrelik bir çizgi boyunca sanal bir çizgi düşünün. Dizilmiş yüz tane beyaz yelkenli böyle kelebekler gibi uzaktan. Öyle çok hoş görünür. Ama içine girerseniz içi şeydir, yani kanlıdır böyle. Çekil, yol ver falan, çünkü minik takım oynuyorlar. Hani Optimist'teki kız on buçuk yaşında. Evet, iki buçuk yıldır yapıyor. Evet, on buçuk yaşında. Ee, Ekim sonunda biz biz aynen biz sudaydık çünkü.
Şamandıra dönüşü o dönüşler.
Evet.
O yani özel bir hareket düşmüyor o aslında.
Daha zor, evet. Onlar dengesi tabii çocukluktan itibaren
Hayır, o özel yani hani zaten yetenekli.
Abi çekecekseniz buraya gelin.
Oraya mı gidiyoruz? Benimki orada sürtüyor yere bu arada.
Ersin bir anonsumuzu burada çekelim abi.
Olur abi.
Güzel gözüküyor. Diğerlerinde başka bir şey.
çekecekse şuraya alalım. Bu açıdan
Kamera değil mi? Buradan çeksin.
yani şey, çekilecek kişi oraya geçsin.
Ha, tamam.
Ersin aracımızı çağır. Ersin aracımızı çağır. Tamam mı? Sen de ara geç.
Aracı söylüyorum abi.
Söyle söyle gelsin. Beklesin bizi burada.
Tamam.
Ayrı keyifli oluyor.
Evet. Hocamla şöyle bir fotoğraf çekelim. Hocam bizi şöyle...
Tatlı tatlı gider diyorsun.
Tatlı tatlı tekneler de gitmeye başlıyor. Keyfi ayrı çıkıyor bu şekilde.
Evet, evet.
Ertan abim ya, bir de sen de fotoğraf çekilsek şöyle botta olur mu?
Olur. Olur tabii.
Hocam bunu sen alabilirsin.
Tamam tabii. Can bir dönüş yap bakalım. Teşekkürler.
Düşüyor zannettim.
<laughs> Yok yok, bilerek yatırıyor böyle. <laughs> Fırtınak böyle hızlı alıyor aslında orada. Görüşürüz.
Zor abi. Alta daha iyi. O alta daha iyi. Burada yaklaşmak zor biraz. Her sene olmuyor. Diyemiyorum. Lütfen.
Hocam sağ ol ya. Gezdirdin bizi. Hava aldırdı.
Bağıralım.
Keyifli olduysa. Vallahi çok keyifli oldu.
Bağıralım. Ankara Yelken.
Tamam, gayet güzel.
on beşte.